Arkadaşlar, ben Çiçekçi Fatma Topçu. Çiçeklere ara verdik yazın. İncir, yani köydeyiz. İncir toplayacağız inşallah yazın. Sonbaharda tekrar başlayacağız arkadaşlar. İncir kurutmak için önce sıramızı yapıyoruz. Tünellerimizi kuruyoruz. Demirimizi takıyoruz. Takıyoruz. Ondan sonra iplerimizi kenara destek amaçlı bağlıyoruz. Burayı sürüyoruz traktörle arkadaşlar. Sonra sürgülüyoruz, tırmıklıyoruz. Şimdi dipçik otlarımızı atıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yatak yorgan şeklinde böyle sergiliyoruz arkadaşlar. Bunu herhangi bir yağmurdan, herhangi bir zararsız böceklerden, herhangi yani toprağın sağlıklı bir şekilde kuruması için bunu bu şekilde komple diziyoruz arkadaşlar. Üzerine laylonumuzu örtüyoruz. Bu şekilde sıcaktan, soğuktan, yağmurdan korunmuş oluyor ve sağlıklı bir şekilde hijyen açısından kurumuş oluyor arkadaşlar. Bu bitince tekrar göstereceğim. Laylonu örttüğümüzde tekrar bitmiş halini göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.
Biz bunları öyle oradan öyle böyle biçiyoruz. Alıp geliyoruz, böyle döşeyiyoruz, böyle döşeyiyoruz. Üstünü inciyle böyle seriyoruz. Oradan birer birer kurusunu alıyoruz. Kasaya katıyoruz, oradan satıyoruz.
Sen anlattın annem, ben ne diyeyim?
Yetti mi?
Yetti annem, yetti. Buraya terlikle girmiyoruz arkadaşlar.
Buraya terliklerle pabucuna girmeyiz.
Hijyen açısından.
Buraya yalın ayak gireriz.
Çünkü incirlerimiz temiz olsun diye, hijyen kurusun diye altlarına otlarımızı seriyoruz. Laylonumuzu örtüyoruz. Yağmurdan herhangi bir kedi köpek girmesin diye hijyen açısından etrafını örtüyoruz arkadaşlar.
Evet.
Bu tarafını yine böyle tel yapacağız. Arka tarafını açacağız. Orayı da tel yapacağız arkadaşlar. Yani incirleri sermeye başladığımızda video çekeceğiz. O zaman da göreceğiz arkadaşlar. Bu otlar böyle dağılmasını, döktüğümüz zaman, serdiğimiz zaman hava almasını, daha sağlıklı kurumasını sebep oluyor. Yardımcı oluyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet.